Bugün toplumun McDonald's, McDonald's, McDonald, McDonald, McDonald'laşt, McDonald'laştırılması. Bugün bakacağım kitabın adı Toplumun McDonald'laştırılması. Yazarı George Ritzer, kitabın çevireni Şen Süer Kaya. Bu yazarımız kendisini sosyal terörist olarak tanımlıyor. George Ritzer. Ee, bunun hangi manalara gelebileceğini herkesin kendi çağrışımına bırakıyorum. Bu kitap neyden bahsediyor? Bu kitap bir inceleme. McDonald'laştırılmaktan bahsediyor. Nedir peki McDonald'laştırılmak? Akılcılaştırılması demektir sürecin. Sistemin, hayatımızın akılcılaştırılması daha doğrusu. Aslında temel şekilde düzenlenmesi anlamına geliyor. George abimiz bunu güzelce dört parçaya bölmüş, bunu güzelce incelemiş. Demiş ki dört şekilde düzenlenmiştir hayatımız. Verimlilik, hesaplanabilirlik, öngörülebilirlik ve denetim maddelerini güzelce açıklıyor. Sonra da bu akılcılığın akıl dışılığına değiniyor. Nedir peki bu akılcılığın akıl dışılığı? Bir, bu sürecin insanilikten çıkması. Hizmeti alan, hizmeti veren kişinin bunlara yabancılaşması. Bir de akılcı süreçlerin hayatın her alanına sirayet etmesi yönünde de bir uyarıda bulunuyor. Peki nedir bu süreçlerin insaniyetten çıkması? Yani mesela hepimizin başına gelmiştir. Bir yerden imza almamız gerekir. Aynı kattaki başka bir memurdan adını bilmediğimiz bir çıktıları da alırız. Gideriz sonra o memurun yanına. O memur bize bir kağıt, böyle bir imza bir şey verir. Sonra eksi iki kattaki çay içen tontiş amcanın yanına ineriz. Çay içen tontiş amca bize bir mühür basar. Bu sırada yan taraftaki çay içen tontiş teyzeyle konuşur. Çay içen tontiş teyze de birileri bir şeyler imzalatmaktadır ama biz henüz o aşamaya gelmemişizdir. Sonrasında üst kata çıkarız, e, müdürü aramaya başlarız ya da müdür yardımcısı ya da e, muhtemet mesela. Muhtemeti ararken siz birinci kata çıkarsınız, derler ki muhtemet üçüncü katta. Ulan üçüncü kata çıkarsınız, muhtemet birinci katta. Bulamazsınız muhtemeti. Elinizde bu kadar kağıt olur. Öğle arasında az bir vakit kalmıştır. Çünkü buradan çıkışta da başka bir bürokratik sistemin içine, bankaya doğru böyle. Kitabın içeriğinden bahsettik. Peki bu kitap bir inceleme olarak baktığımızda okuması kolay mıdır, zor mudur? Bana sorarsanız okuması zor bir kitap değil. Sosyoloji alanında çok da fazla bir bilgim yok açıkçası ama ona rağmen göreceli olarak rahat bir şekilde okudum kitabı. Beni çok yormadı. Tabii. Sonuçta ben bu kitaba iki okey veriyorum. Two thumbs up. Kendimizi ve hayatımızı anlamamız gereken ya da anlamak istediğimiz noktalarda toplum hayatını da anlamamız gerektiğini düşünüyorum. Toplum hayatını anlamak için de bu kadar akılcılaştırılmış, bu kadar bürokratik kurulmuş bir sistemin de güzelce incelenmesi bazı şeyleri anlamamıza oldukça yardımcı olabilir.
Şöyle bir pasaj var. Belki de McDonald'laştırmanın nihai akıl dışılığı, insanların sistem üzerindeki denetimlerini kaybetmesi olasılığıdır. Bu akılcı sistemler şimdiden insanların yaşamlarının birçok boyutunu denetlemektedir. Üstelik hiç değilse insanların hala bu sistemleri denetliyor gibi görünmesine karşın bu akılcı sistemler sistem içlerinde en üst konumda bulunan insanların denetim dışına bile çıkabilir. Dolayısıyla McDonald'laştırmanın demir kafesinin en aşırı anlamı şudur. Bu demir kafes liderler de dahil olmak üzere herkesi denetleyen insansız bir sistem haline gelebilir. Eleştiren, karşı çıkan ya da kaçmaya çalışan kimse olmayınca insanlar daha da umarsız derecede hapsedilmiş bir duruma gelebilir. Böyle bir denetim korkusu yazarları bin dokuz yüz seksen dört, Cesur Yeni Dünya, Fahrenheit dört yüz elli bir gibi klasikleri yazmaya itti. Bu romanlar korkutucu ve korkulan bir gelecek dünyayı anlatır. Gel gelelim, McDonald'laştırma bugün var olan bir gerçektir. Bir süredir varlığını korumakta ve toplumda yayılmasını sürdürmektedir. Mutemet kuantum mutemettir. Neden? Çünkü siz onu ararken mutemet yoktur. Ama siz mutemeti aramıyorken mutemet her yerdedir. Mutemet aynı anda hem birinci hem üçüncü kattadır. Hem vardır hem de yoktur. Heisenberg ilkesi.